Evet dostlar. Hey maşallah size be. Dostlar şu ağaç ne kadar işimi bozuyor benim. Hey maşallah uçan da uçuyor ya. Üf. Hadi yavrum. İki tanesi bayağı yüksekte. Gel, gel, gel. Hadi. Girmeyin içeri. O iki tanesi uçar. Ulan bu kuşlar nereye kayboldu ya? Arkadaş şuraya bak, ne ara girdiniz, hepsi içeri doluşmuş ya. Subhanallah. Allah.
Arkadaş burada da bir dakika boş vermeye gelmiyor ya. Gel. Kedi geldi dostlar. Ah şu kedi. Namussuz. Kümese girdim iki dakika. Gel gel. Gel gel gel. Şu yavruları da bir çıkartayım dışarı. Şu yavruları da bir atayım. İnşallah kedi gelmez bir yerden ya. Dostlar burada da kedi sıkıntısı var. Hadi. Bunlar da yeni yavrular. Alışsınlar şöyle dışarı. Hadi. Hadi. Hadi gezin. Hadi sakin olun. Hadi. Gayet ya. Tamam, sonra bir şey yok. Hadi. Evet dostlar. Küçük yavruları. Şurası şöyle. Üç, bir de o. Hepsi bebek yavrular. Hadi. Ulan bu kuş da var ya bir acayip ya.
Bugün ilk defa bebek yavruları saldık dışarı. Alışsınlar ortama. Kuşların yarısından çoğu kümeste. Çıkmıyorlar, yabani gelmiş. Bak bebişlerime. Bu da bebiş. Şu, şu, şu dördü, yani şu taraftakiler hepsi bebek daha. Dostlar uçmadan dışarısını öğretmemiz lazım. Sonra zor oluyor, sağa sola düşüyor. En azından önce kümesini bilecek. Değil mi? Bak bunlar şu, şu dördü şöyle şöyle karabozaların yavrusu. Bir de şu var. Beşi pardon. Şu diğer ikisi şu beyazla karabaş kelebek onlar. Normal kelebek. Dostlar vallahi uğraştık uğraştık büyüttük bayağı. Kaç gündür uçmuyorlar. Soğuklar başladığından bir haftadır. Bugün de hava biraz esiyor. Bakın şöyle karşıda çamaşırlardan gözüküyor mu bilmiyorum, belli oluyor. Bakın şöyle ağaca rüzgar var. Biliyorsunuz dostlar, kelebek kuşu rüzgarda dağılıyor gidiyor. Bende de bango baskı bir şey yok toparlayacak. O yüzden uçurdum bir kere, yetiyor bir kere uçurmak. Şimdi biraz yavrularımı alıştırmam lazım. Şimdi dostlar içeridekileri çıkarmaya kalksam bir yerden kedi gelir. Yavrular da uçmayı bilmiyor da. Det git kış. Maşallah güzel oldu yavrular. Kış, te.
Dostlar bu Allah nasip ederse kelebek cinsinin birçok çeşidine bakacağım. Alacağım yani. Bunlar benim uçum takımım olacak. Zevk yapacağım takım olacak. Ve Allah razı olsun zevkimi de alıyorum. Ondan sonra bundan sonraki bakacağım ırklar daha çok kostüme ağırlık vereceğim. Bu kara komple en başta alacağım onlardan bir iki takım. Ondan sonra kırmızılar, kırmızı değil de sarılar daha çok hoşuma gidiyor. Sarılardan alacağım. İstanbul yerli karabaşı elimde var. Bir kardeşim de erkek. Bir tane ona dişi alacağım. Altına güzel yavru veriyor. İnşallah o işe de gireceğim. Yani birçok ırkına bakacağım bunun. İnşallah bu sene köyüme güzel kümesler yapacağım. Artık köyümde yaşamayı düşünüyorum. İstanbul artık bize gitmiyor. En azından orada güzel bir ne bileyim üretim yaparız. Tabii farklı tavuklar falan da yapacağım. Ha, postalar kalacak. Postalar. Şu anda dostlar oradaki postaların hepsi yavru. Bir takım var anaç. O yüzden yani oraya niye yavru sürmüyoruz diye düşünebilirsiniz. Oraya yavru süreceğiz inşallah. Bir şey olsun, olgunlaşsınlar. Dostlar bunları da bu kuşlarımın çok güzel dönüşleri var. Üreteceğim bunları. Bakın şimdi kümesi çekeceğim ben size de. Kedi gelir diye korkuyorum. Bak kümeste de bu kadar kuş var ya. Bakın şuraya bak. Bakın dolu. Altlarda kedi geliyor. Burada kedi sıkıntısı var. Dostlar bu video çekmeyi de yavaş yavaş öğreniyorum. Mümkün olduğu kadar kamerayı oynatmamaya çalışıyorum. Çünkü ben kendimi televizyonda seyrediyorum. Midem bulanıyor. Fazla oraya buraya oynattığım zaman. Dostlar dediğim gibi ben bunu, bu YouTube kanalını bu YouTuber'lara kızdığım için açtım. Kime ulaşabilirsem on kişi, yüz kişi neyse.
Yani onlar da bana ulaşır. Bir tanışırız ne bileyim. Benim kuşlarımın dönüşü ben garantiliyim. Ama dediğim gibi ben kuşlarıma yavruyu aşağı yukarı hepsini kusturdum gibi bir şey. He, çoğu yavrular öldü soğuktan. Ama sonuçta yavruya kustular. Şimdi ben kuşlarımın son hallerini göreceğim. Artık bundan sonra havalı iyi olduğu sürece uçuracağım. Şimdi içeride bir posta yavrular da onlar da büyüsün. Daha yavru almayacağım. Ve bunları artık Allah nasip ederse tamamen uçuş performans. Yeter bu kadarmış. Çoğaltmaya gerek yok. Aşağı yukarı ellinin üstünde oluyor. Bu sezonu kapatacağım. Biraz performansın sonlarını görmek istiyorum. Yavruya kusunca son halleri nasıl görmek istiyorum. Ve Allah nasip ederse de yavruya da kusturacağız. Göreceğiz. Şu yabanilerden var ya. Pişt, pişt. Abi yabanilerle temas iyi değil. At sineği var. Pişt. Eyvah. Eyvah, küçük yavrular kalktı. At sineği var, hastalık var. Dostlar ben veterinerden bir hap gibi bir şey aldım. Bir de şey aldım. Toz gibi. Allah'ım hamdolsun. Bu sene hiç hastalık yaşamadım. Hamdolsun. Bu verdikleri toz da daha önceki videolarımda da gösterdim. Yine talep eden olursa gösteririm. Ee, Rondizonun yerine de geçiyor. Yani rondizon olarak da kullanılıyor. Güzel bir ilaç. Haftada bir defa sularına damlatıyorum öyle. Dostlarım bugünlük de bu kadar olsun. Allah'a emanet diliyorum. Hepinizi seviyorum. Allah işinizi gücünüzü hayretsin. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın dostlar. Hadi içeri. Üşüdüm çünkü. Hava soğuk. Hadi. Bir de şöyle içeride çekeriz. Ufaktan kapatalım. Hadi kış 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 kış. Hadi yavrum. Hadi. Bunlar daha kümesi bilmiyor. Yeni yeni. Hadi. Hadi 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 hadi. Kış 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 kış. Kış. Haydi haydi. De haydi de haydi.
De haydi. Kümes kümes kümes. Daha küçükler ya, kümesi ilk defa dışarı çıktılar. Hadi. Hadi. Bak. Hadi. Lan gir. Allah Allah. Hadi. Hadi böyle. Bak. Hadi. Allah'ım ikinci oldu ya. En sonunda telefonu kıracağız, atacağız. Hadi. Bu yavru alıştırmak da kolay. Hiç. Hadi lan. Hadi. Hadi. Bak ya. Haydi. De haydi. Vallahi dostlar kusura bakmayın. Birkaç defa telefonumu düşürdüm. Düzelteceğiz. Düzelteceğiz inşallah. Yavaş yavaş. Vallahi şöyle söyleyeyim, kaç senedir yapan adamlar da bu şeyi yapıyor. Titretmeyi, mitretmeyi. Dostlar evdeki yavruları getirdim. Bakın biri burada. Anne baba tam iyi bakmıyor ama yine ufaktan kusuyorlar. Ben de bakıyorum. Bakın iki tanesi de burada. Kendim takviye yapıyorum. Ondan sonra şurada ne var? Yani kuşlarımızın genel sağlık durumları iyi. Bir sıkıntı yok.
Dostlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kandiliniz mübarek olsun. Bu gece kandil. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah gecenizi hayretsin, güzel etsin. Güzel yurdumun güzel insanları. Dostlar videomuza destek verirseniz memnun olurum. Vermezseniz de canınız sağ olsun. Dediğim gibi ben bunu bir amaç için yapmıyorum. Sadece şu kuşların dönüşlerini göstereceğim. Birkaç tane arkadaş, YouTube'cu arkadaş yapamazsın edemezsin diyor. Arkadaşlar ya arkadaş ben zaten kuş hediye ediyorum. Adam hediye kuş verirsen gelirim diyor. Allah aşkına şuna bakın ya. Şuna bak. Şu arkadaşı görüyor musunuz ya? Kanarya mısın oğlum sen? Muhabbet misin sen ya? He? Dur elimi. Hayırlı geceler, hayırlı günler dostlar. Saygılar, selamlar. Geceniz hayır olsun. Hayırlı kandiller diliyorum şimdiden. Allah'a emanet.